Dünyanın en kaliteli ürünün yetiştiği Erdemli'deyiz. Erdemli'de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört e, limon e, kesim sezonu başlamış durumda. Erdemli'mizde e, Türkiye'de üretilen limonun yüzde altmış beşi yetmişi bu kentte üretiliyor. E, kentli için çok ciddi bir gelir kapısı, geçim kaynağı ama ülke ekonomisinde çok ciddi bir e, girdi sağlayan bir tarım ürünü. Çünkü ürettiğimiz ürünlerin çoğunluğu ihracata gittiği için hem devletimizin döviz kazanmasına vesile oluyoruz hem de insanlarımızın daha kazançlı çıkmasına vesile oluyoruz. Tabii Erdemli için insanlar limonun başkenti tabirini kullanırlar. Bu da haklı bir tabir tabii ki. Burada çünkü ülkede üretilen limonun yüzde altmış beşi Erdemli'de üretildiği için limon gerçekten Erdemli için çok önemli bir gelir kaynağı, vatandaşımız için geçim kaynağı, ülkemiz için de ciddi bir ihracata gittiği için bir döviz kaynağı olduğu için herkesin kazandığı bir süreç.
Bölgemizde e, Ağustos sonu yıllara göre değişmekle beraber Ağustos sonu Eylül başlarında Mayer limonuyla erkenci olarak hasat başlamakta. Sırasıyla Enter, Küttiken, Molla Mehmet limonlarıyla devam etmekte. E, bu bölgede yaklaşık on tane e, limon çeşidiyle üretim yapılmakta. Ama ağırlıklı olarak e, şu an Mayer ve Küttiken limonu yoğun bir şekilde yetiştiriciliği yapılmakta. Eylül ayında başlayan hasat Mart sonuna kadar devam etmekte.
Ya Allah, Bismillah. Bereketli, hayırlı, bol kazançlı bir yıl diliyoruz.
Keselim mi?
Biraz geri çıkalım.
Afiyet olsun. Elinize kolunuza sağlık. Buyurun. Afiyet olsun arkadaşlar. Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkürler başkanım, sağ olun.
Elinize